Microsoft Excel'de makrolar oluşturduktan sonra ve bunları bir düğmeye atama yaptıktan sonra zaman zaman koda müdahale etmek gerekebilir. Oluşturduğumuz tabloda örneğin 45.000'den yukarı olan değerleri koşullu biçimlendirmeye tabi tutmuştuk ve benzer şekilde ülkesi Almanya olanları koşullu biçimlendirmeye tabi tutmuştuk. Şimdi makromuzdaki kodu değiştirerek 45.000 yerine 55.000, Almanya yerine de Fransa olan değerleri getirebiliriz. Bunun için yeniden bir kayıt yapmaya, makro kaydı oluşturmaya, bunu bir düğmeye atamaya gerek yok. Oluşturduğumuz makro kaydının koduna müdahale edip buradan bu değişiklikleri yapmak mümkündür. Herhangi bir makro kaydına müdahale etmek için normalde makrolar deyip istediğiniz bir makroyu seçip düzenle dediğiniz zaman da aynı yere gelirsiniz ama bu personel tüm dosyalarda açılır halde olduğu için buradan göremeyiz. Şöyle yapalım. Bunun yerine şu düğme atama yapmıştık. Düğmeden seçtikten sonra kod görüntüle diyerek kodumuzun karşısına gelelim. Burada 45.000 değerimize bakın. Makronun arka planı budur. Yaptığımız her şey aslında bir kayıt altına alınır. İşte A3'ten G22 aralığını seç. Seçtiğim bölgeye şu formülü uygula. G3'teki değer 45.000'den büyükse şunları yap. Sonra seçili bölgeyi kalın yap. İşte italik yapma, şu rengi uygula. Ve seçtiğimiz yerlerde F6 hücresini seç, filtre uygula, D3'ü seç. Sonra A2'den G22 aralığını seç ve kriter 1 olarak Almanya'yı seç. En sonunda D6'yı seç diye kodları okuyabiliriz. Şimdi amacımız 55.000'den büyük olan, bakın şurada 45.000'i 55.000 yapıyorum. Almanya yerine de Fransa yazıyorum. Bunun kayıta gerek yok. X'ten kapatabiliriz. Şimdi tekrar tüm kayıtları gösterelim. Ve şuradan koşullu biçimlendirmelerimizi de silelim. Hatta seçmeden girişten koşullu biçimlendirme, kuralları temizle, tüm sayfadan kuralları temizle diyerek düğmeye bastığınız an 55.000'den büyük olan değerler kırmızı renk olacak ve ülke Fransa'ya göre süzülmüş olarak karşımıza gelmesi gerekir. Basalım. Bakın 55.000'den büyük olan değerler kırmızı renk oldu ve ülke olarak da Fransa geldi. Sadece oluşturduğumuz düğmenin üzerine seçip geliştirici sekmesinden kod görüntüle diyerek buradaki kodlara müdahale etmemiz. Bunları biraz anlamak gerekir sevgili arkadaşlar. Kodların ne olduğunu zamanla bunlar oturduğunda basit müdahaleleri kendiniz yapabilirsiniz. Bir makroyu baştan tekrar kayıt altına almanıza gerek kalmaz. Bu şekilde müdahale etmek mümkün.